Herkese merhaba arkadaşlar. Ye Beğen kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yer elmalı sufle tarifi yapacağım. Malzemelerimiz bir adet patates, on veya on beş adet yer elması, bir adet yumurta, tuz, karabiber, kabartma tozu, bir yemek kaşığı un, bir su bardağından bir parmak eksik süt ve ceviz. Şimdi yapılışına geçelim. İlk olarak yer elmalarını ve patatesleri soyup yıkadıktan sonra süzgeçten geçirdim. Patateslerimizi yer elması kadar kesiyoruz. Yer elmalarını daha kolay haşlansın diye ikiye bölüyoruz. Kesme işlemimiz bitti. Yarım litre kaynar suyumuzun içine yer elmalarımızı ve patateslerimizi ekliyoruz. Ocağımıza alıp yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Patates ve yer elmalarımız haşlanırken biz de yumurtamızı yapmaya başlayalım. E, yumurtamızı beyazından ayırdım. Beyazını bir kabımıza alıyoruz. Bir tutam kabartma tozu atıyoruz. Blenderla yumurta akımızı köpürtüyoruz.
Sebzelerimiz piştikten sonra borcamı alıp blenderla eziyoruz. İyice ezdikten sonra ilk olarak sütümüzü boşaltıyoruz. Ardından yumurta sarımızı ilave ediyoruz ve blenderla tekrar eziyoruz. Daha sonra bir yemek kaşığı unumuzu ilave edip tekrar blenderdan geçiriyoruz. Tuzumuzu ve birazcık karabiber ekliyoruz. Tekrar blenderdan geçiriyoruz. Bir miktar ceviz ekliyoruz. Cevizlerimizi ekledikten sonra köpürttüğümüz beyaz köpüğümüzü ekliyoruz. Yumurta beyazımızı ve karıştırıyoruz. Alttan üstten her yere yediriyoruz. Yavaş yavaş karıştırıyoruz. Son olarak bir paket kabartma tozumuzu ekleyip güzelce karıştırıyoruz.
Karışımımızı güveç kaplarımıza boşaltıyoruz. Fırın kabımın içine sıcak su ilave ettim ve güveçlerimizi içine yerleştirdim. yüz seksen derece fırında yirmi yirmi beş dakika pişiriyoruz. Yer elmalı suflemiz hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.